Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Belinay. Bugün sizlerle bir cuma günü vlog gelecek. Garip bir gün olacak. O yüzden yani garip bir gün olduğunu anlıyorsunuz zaten. Oyunları şimdi e, oyun oynayacağız. O yüzden oyunları koyuyorum. Oyunları yanıma alacağım. Şimdi oyunları gördüğünüz gibi zaten poşete koyacağım ki götürebileyim <laughs> okula. Şimdi işte öyle koyuyorum gördüğünüz gibi. Bugün bu arada arkadaşlar e, fe, ay fen diyorum. Matematik ve temel dini bilgi sınavı var bu arada arkadaşlar. Matematikten çok korkmuyorum. Matematik kolay oluyor çünkü. Yani en azından benim için kolay. Ama e, temel dini bilgilerden bilmiyorum. Neyse işte şimdi e, kek kek yaptıydım zaten. Siz de gördünüz az önce o onun keki. Yani geçen videolarıma bakarsanız görürsünüz. Onun koymak için kabı yıkadıydım. Şimdi de kuruluyorum arkadaşlar. Kekleri koyuyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi. <laughs> Gözlere, göze benziyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama öyle geldi işte bir şey. Şimdi kekleri koyayım. Sonra da işte böyle hazırlanırım arkadaşlar büyük ihtimalle. <coughs> Pardon. Şimdi kapatalım. Kapatalım kapatalım. Şimdi çantamı hazırlamam lazım. Çünkü çantam. <laughs> Neyse at at gitsin. At. Ee, bunları koyacağım işte. Şimdi diğer içindekileri çıkaracağım. Neyse. Ben bunları koyup geliyorum. Hop. Kapa kapa. Görünüyor kapa. Neyse işte arkadaşlar koydum. Diğerlerini niye böyle dizdim bilmiyorum. Öyle dizmişim işte. Neyse şimdi saçımı yapacağım arkadaşlar. Ee, nasıl bir şey yapsam tam emin değilim. Neyse bir şekilde başlayalım artık. Saçımızı tara saçımı taramakla başlayalım. Şu şekilde tarıyorum. Bu arada bunu fark et, şunu fark ettim arkadaşlar. Ben neremi yaparsam tersinde oluyor yani. Ekranda ters olarak gözüküyor. Sağımı yapıyorsam sol, ekranda solum olarak gözüküyor. Neyse tokaları takayım. Tokaları sonradan çıkardım bu arada arkadaşlar. Geç kaldığım için hemen hızlıca giyindim ve hemen hızlıca koşuyorum. Aceleden öyle bir çıktım ki evden. Nasıl çıktım anlayamadım yani. Şimdi işte böyle çıkıyorum. Gel. Ee, burada meyve suyu aldım. Saçıma bakın arkadaşlar. Meyve suyu aldım. Ee, işte öyle bir sinir, öyle bir çıktım, öyle bir gittim ki nasıl gittiğimi de bilmiyorum. Öyle gittik. Burada şu an arkadaşım var yanımda. Tam BİM'e gidecekken arkadaşımı gördüm. Öyle işte. Neyse şimdi okula geldik arkadaşlar. Okula girme erken geldiğimiz için birazcık normalde. İçeride birazcık oturduk. Öyle şu an işte geldik. Buradan size bir kalp gönderiyoruz arkadaşlar. Yani dörtlü grupla. Evet, şimdi okulda okul falan bitti işte temelliğin Sınavından falan çıktık. Şimdi eve gidiyoruz. <laughs> Ee, burada yine dört kişi görüyoruz. Arkadaki poşet e, bir tane arkadaşımın. Neyse işte şu yürüyoruz. Önden geçen de benim arkadaşım çantalı. Öyle yürüyoruz arkadaşlar yani ne yapabilirim? Yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Bitmiyor anacım yahu. Neyse işte az önce ayrıldık mı? Öyle ayrıldık, şu an ben tek yürüyorum. Tek kaldım. Onlar üçü birlikte gidiyor. Ayrılık noktamız var. O ayrılık noktasından onlar üçü birlikte bir yere gidiyor. Ben de tek kalıyorum. Öyle işte. Bu arada temel yeni bilgiler sınavından çıktık. Çok yani biraz zordu, emin değilim yani. Neyse eve geldik işte. Ee, eve geliyorum, çıkıyorum. Şu an geldim ve ilk önce birazcık yani şu an saat yedi buçuk filandır. Yani yedi buçuk filan. Ben yattım filan, saat dokuz oldu ve ben markete gidiyorum. Uyumlu olsun diye üstümle mor terlik giydim ve aşağı iniyorum. Çok fazla gözükmüyor. <laughs> Biliyorum. Çünkü merdivenlerdeyiz ve ışık tam olarak gözükmüyor. Burada çok parlamış. Neyse aşağı inelim işte. Öyle bakkala gidiyoruz. Burada kapatmış ben hemen dışarı çıktım. Öyle çıkıyoruz, yürüyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Yani yürüyoruz. Bu arada arkadaşlar e, video istekleriniz varsa yorumlara yazın. E, yani bunu attığımdan sonraki gün sekizinde galiba. İşte o zaman bir işte okula gitmeyeceğiz. Zaten ders işlemediğimiz için ve şey aldım. O gün vlog çekeceğim. Kola alalım arkadaşlar. Bir de dondurma alacağım. beş taneydi sanırım. Klasik alacağım. Onları ödeyip geleceğim ben. Az önce dediğim gibi arkadaşlar istek videolarınızı ve vlog atacağım zaten. Bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Neyse şimdi eve gidiyoruz. Dondurmayı yerken çekebilirsem çekeceğim arkadaşlar ama bilmiyorum, emin değilim yani, kesin olarak söylemeyeyim. Onu ilerideki zaman gösterecek. Neyse eve gidelim şimdi. Ay arkadaşlar yoruldum. Bir yoruldum konuşmaktan, çok uzun. Bayağıdır uzun video atmıyordum. Uzun bir aradan sonra uzun bir video oldu, o da vlog. Ama belki shorts olarak da atacaktım ilk başta ama sığmadı yani. Bu arada bugün anısını istiyorsanız yorumlara yazın. Anı videosu olarak çekmemi isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Aa, eve geldim. Neyse yukarı çıkalım öyle. Çık çık yukarı. Geldim şimdi dondurmayı yiyeceğim, açalım. Açıyoruz. Bakalım bakalım. Açtık. Parçalanmasaydı iyiydi ya. Neyse yiyeceğim şimdi. Onu yiyeceğim. Ham ham ham. Yam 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 yam.
Ve birazcık hızlı bir şekilde, çok görünmüyor ama yine markete gidiyorum. Çünkü Hindistan cevizi alacağım. <laughs> Hindistan cevizi de aldırmadılar. E de var ama gördüğünüz gibi alıyorum on T L ya. Şu kadarcık şey on T L cidden ya. Neyse aldım işte, şimdi geri gidiyorum. Heh, geri gidiyorum eve. Bugün çok koşturmacalı bir gün. Bu arada arkadaşlar saat on falan yani. Ben dokuza kadar filan işte geldim. Yemek filan çok da yemedim gerçi de. Neyse yemek filan yedim de. Üstüne falan girdim. Bir de edit yaptım arkadaşlar. Yattım, edit yaptım. Öyle bir şey. Saat dokuz olmuş. Ben hiç farkında değilim. Neyse öyle işte. Öyle geçti gün. Ve eve geldim. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bye.